Evet sevgili dostlar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu arada gözüm Instagram'a takıldı. Yayın yapmaya davet edip o da oluşturabiliyormuşuz artık. Bu da yeni bir haber. Şu an öyle bir şey istemiyorum ama ne yapacağımı bilmiyorum. Hayır, oluşturmayacağım. Ben ne yapacağım burada onu da bilemedim. Burada ileri diyor. Ay, istemiyorum. Bugün çok değişik bir şey yapmış Instagram. Bir saniye. Heh, görüntüyle tamam, bitti. Evet. Şimdi bir dakika hocam, bu arada bugün çok harika bir konuğum var. Ahmet Burak hocam. Bir dakika, Hayriye Hanım değil. Şimdi hocamı bekliyorum. Bakayım. Acaba Burak hocam kendi ismiyle mi katılacak? Anlayamadım. Evet, sevgili Ahmet Burak hocam İlm-i Sima ile ilgili bizlere bilgi verecek. Hoş geldin Raziyeciğim, hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bu arada Raziye, sen de canlı yayına katılıp soru sorabilirsin. Birkaç kişiye analiz yapacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir dakika, evet. Mehtapçığım, sen de canlı katılıp analiz yaptırabilirsin. Sevgili hocam birkaç kişiye analiz yapacak. Şimdi bakıyorum, hocamı görürsem alacağım yayına. Nerede? Hocam sizi göremiyorum. Neden göremiyorum acaba? Burak hocamı göremiyorum. Burak hocam neredesiniz? Geldiyseniz.